Hoş geldin baba.
Niye kapıyı açmıyorsunuz bir saattir kız? Evet, sağ ol.
Babam banyoya girdi. Bana havlu getirdi.
Ver. Al şunu. Ne yapıyorsun oğlum?
Baba görmüyor musun? Oyun oynuyor.
Hmm. Ne yaptınız oğlum bugün? Dışarı çıktınız mı kendinize?
Ben çıktık ama, ama sonra bizi hiç rahat bırakmadı.
Niye?
Bilmiyorum.
Tuğba, ya sen niye abini rahat bırakmıyorsun dışarıda? Zaten başına bela olmuşsun, bir de dışarıda da mı rahat bırakmıyorsun abini? Karışma abine ha. Gel oğlum biz diğer odaya gidelim.